Hayvanlara gelince küçükbaş hayvanlarda 40 tane olmadıkça zekat yoktur. 40 olunca bir tane zekat verilir. Ancak ileri doğru gittiğinde bu sayı, yani kişinin hayvanları çok olduğunda ise o zaman onların zekatının nasıl olacağı mutlaka kitaptan araştırılması ya da ehil bir hocaya sorulması gerekir. Büyükbaş hayvanlara gelince manda gibi, onlarda ise 30 oluncaya kadar sayısı zekat yoktur. 30 olunca bir tane verilir. Daha ileriki olan durumlarda ise yani sayısal olarak onların da yine fıkıh olarak araştırılması gerekir. Bir de öşür dediğimiz, yani mahsulden elde etmiş olduğumuz ürünler için zekat. Onlarda ise eğer yağmur suyuyla sulanıyorsa onda bir, eğer masraf ederek sulanıyorsa 20'de 1 olarak zekatı verilir.
80 gram altını nisap miktarı olarak kabul edersek 80 çarpı 7000 bugünün fiyatıyla 560 bin lira yapar. Yani 560 bin lira birikmiş parası olan bir kişi zekat vermelidir. 40 tane keçiyi kabul edersek ortalama 15 bin liradan 600 bin lira yapar. 40 tane tekeyi kabul edersek ortalama 25 bin liradan 1 milyon lira yapar. 40 tane koyunu hesap edersek 1 milyon yapar. 40 tane kuzuyu hesap edersek 800 bin lira yapar. 30 tane ineği bugünün şartlarında hesap edersek arkadaşlar 4,5 milyon yapar. Şimdi 30 inek 4,5 milyon yapıyorsa, 80 gram altın 560 bin lira yapıyorsa o zaman inek sahibi karlı. Belki de bugünün şartlarında 3-5 ineğe zekat vermek icap edecek. Çünkü neden derseniz artık hayvanlar ıslah edildi, ırkları geliştirildi. Önceki gibi 100 kilolu inekler yok şu anda. 1 ton, 1,5 ton gelen inekler var. 1 ton, 1,5 ton gelen danalar var. Şimdi mesela 30 tane dana belki de 10 milyon yapacaktır. Yani yeniden güncellememiz lazım. Mesela suyla yağmur suyuyla sulanan bir tarlanın karıyla motor suyuyla, elektrik suyuyla sulanan bir tarlanın karı %10, %20 şeklinde alınırsa eğer eşit çıkmayabilir şu günün şartlarında. Serada mesela daha fazla <clears throat> masraf yapılıyor. Bunların karlılık oranı da eşit çıkmayabilir. Benim gönlümden geçen şu an için yani 80 gram altının dışındaki her şeyden 40'ta bir vermekte fayda vardır.